Ben Muhammed Talha Atmaca. Size önerim olan Telefona Dönüşen Kız kitabını önereceğim. Kitabı bana arkadaşım önermişti. Ben de size öneriyorum. Bu kitabı arkadaşım bana önerdiği ilk zaman almak istemedim ama sonradan aldım arkadaşımı kırmayıp. Böyle şeyler geçeceğini sanmıyordum kitabın içinden. Arkadaşlarla alakalı, yardımla alakalı her şey geçiyor içinde. Çok güzel bir kitap. Azıcık da içinden anlatayım size kitabın. Bir kız var, telefon almak istiyor. Para biriktiriyor telefon için. Sonra birisi hasta oluyor. Çok para lazım oluyor hasta olan kadına. Sonra o kadınla da tanışıyor. Hasta olduğunu görüyor. Biriktirdiği para da yüklü bir miktardı. 500-600 lira falandı hatırladığım kadarıyla. Sonra o kadın hasta olduğunu öğrendiği için para lazım olduğunu öğreniyor. O parayı veriyor o kadına ve kadının iyileşmesini sağlıyor. Görüşürüz arkadaşlar.